Yıllardır beklediğimiz o soru yine gündemde. Çukur gerçekten geri mi dönüyor? Efsanevi mahalle, Koçovalıların hikayesi iki bin yirmi birde bitmişti. Ancak son iddialar gösteriyor ki Yamaç Koçovalı'nın defteri henüz kapanmadı. Ekranlara damga vuran sadece bir dizi değil, bir kültür yaratan o efsanevi mahalle, aramızdan ayrılışının üzerinden geçen onca zamana rağmen unutulmadı. dört sezon, yüz otuz bir bölüm, milyonlarca izleyici. Biz Çukur'la güldük, ağladık, Vartolu Sadettin'le tanıştık, Yamaç Koçovalı'nın acılarına ortak olduk. Peki bu efsanevi yolculuk gerçekten iki bin yirmi birdeki o finalle mi sona erdi? Son iddialar bambaşka bir hikayenin kapısını aralıyor. O zaman kemerleri bağlayın çünkü kulislerden sızan en sıcak ve en net bilgileri masaya yatırıyoruz. Çukur, dizi olarak mı yoksa başka bir formatta mı geliyor? Başlıyoruz. Önceki geri dönüş iddialarının aksine bu seferki söylentiler oldukça somut. Gelen bilgilere göre Ay Yapım, Çukur'u bir dizi formatında değil, dev bir sinema filmi olarak yeniden hayata geçirmeyi planlıyor. Bu projenin platformu da netleşmeye başlamış durumda. İddialar, projenin uluslararası büyük bir dijital yayın platformu ile anlaştığı yönünde. Yani tüm dünya Koçovalıların son macerasını izleyebilir. Herkesin merak ettiği o büyük soru, Yamaç Koçovalı geri dönecek mi? Dürüst olalım, Çukur, Aras Bulut İynemlisiz düşünülemez. Kulislere göre yapım şirketi, hikayeyi Aras Bulut İynemli'nin etrafında şekillendirmek için görüşmelerini sürdürüyor. Aile, biz bu filmde sadece aksiyon değil, finalden sonra Koçovalıların nerede olduğunu, Çukur'un mirasını da görmek istiyoruz. Durum bu. Çukur, dizi olarak değil, sinema filmi olarak geri gelmeye çok yakın. Bu sadece bir başlangıç. Peki sizce bu filmde Yamaç'ın yanında Vartolu'yu, Cumali'yi ya da Medet'i görmeli miyiz? En çok görmek istediğiniz karakteri ve filmin konusunun ne olmasını istediğinizi hemen yorumlara yazın. Bu iddialar kesinleştiğinde o haberi size ilk ulaştıran kanal burası olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki Çukur haberinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çukur evimiz.